Biraz da size yeşilin içinden, güzelliğin içinden seslenerek Sayın Muhtarımla az önceki sohbetimize burada devam edelim dedik. Evet Sayın Muhtarım, demin ki yarım kalan konumuzu yineleyelim.
Teşekkür ediyorum. Biraz önce yeşilden bahsettim. Özellikle bahsettim. Yeşil deyince sağ olsun belediye başkanımız bize güzel bir park meydana getirdi. Buradan kendisine şükranlarımı ifade ediyorum. Teşekkür ediyorum. Çocuklarımız bakın her tarafta cıvıl cıvıl oynaşıyorlar. Ne kadar güzel bir şey. Yarının güvencesi çocuklarımızın oyun alanlarını her zaman böyle ben bir parkla yetinmiyorum. İkinciyi istiyorum. Üçüncüyü istiyorum. Neden ikinciyi ve üçüncüyü istiyorsun? Benim 9000 nüfusa sahip bir mahalle sakinim var. 4000 çocuğumuz var. Bunlar burada gelip oynuyorlar. Ama öbür tarafta boynu bükük kalıyor. Ben demiyorum ki diğer mahallelere yapmasınlar, bizim mahallemize. Hayır. Kesinlikle öyle de demiyorum. Kendi mahalleme biraz daha şöyle çocuklarımıza yani park olarak, yeşil alan olarak birkaç tane daha ilave edilirse sanırım bundan da en mutlu olacak kişi ben olacağım.
İnşallah, inşallah. Sayın Muhtarım, bu arada zaman zaman tabii gireceğiz biz bu yeşil saha, yeşil park alanlarımızla ilgili konulara.
Evet.
Bu arada az önce biz görüntü çekimi yaparken kaldırımlar bizim dikkatimizi çekti.
Evet.
Yol kenarındaki kaldırımlar ve insanların arabalardan kaçışlarını gördük. Bu konuyla ilgili sizin fikirlerinizi oradan da alalım.
Yarama parmak bastınız. Teşekkür ediyorum. Nasıl parmak bastınız? Benim 30 yıllık mahallemde bir tane kaldırımım yok. Üzülerek ifade ediyorum, yok. <coughs> Sakatımız var. Gideceği kaldırım yok. Yayamız var. Var mı ki kaldırımı yok? Yok kardeşim.
Evet.
Ne kadar hazindir ki her tarafında sokaklarımızdan tutun da mahalle aralarına bakın, bir tanesinde bir kaldırımımız yok. Bunu ben özellikle Sayın Belediye Başkanım'dan hasbeten rica ediyorum. Kaldırımlarıma bir el atarlarsa buradaki yaya vatandaşı rahatlatmış olur düşüncesindeyim.
Evet, buradan biz de bu mesajı iletiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Artı orada bizim bir şey dikkatimizi çekti. Hep tabii zaman zaman dertlerden, problemlerden bahsedeceğiz ama biraz da içimizi karartmamak açısından güzelliklerden bahsedelim. Bunu derken az önce masamıza bir çiçek geldi. Bir çiçek sunuldu. Bu da güzelliğin bir simgesi, sembolü olarak biz de ayrıca mahalle sakinlerine buradan teşekkürümüzü sunuyoruz.
Derim.
Bu arada mahalle sakinlerimizden Emin kardeşimiz Sayın Emin Toprak'la da biraz söyleşi yapalım. Müsaade buyurursanız. Değerli izleyicilerimiz, şu anda da az önce bahsettiğimiz Emin Toprak kardeşimizle, arkadaşımızla beraberiz. Kendisi benim her ne kadar söyleyecek bir şeyim kalmadı. Muhtarımız hepsini belirtti dese de biz inanıyoruz ki onun soy ismindeki toprağında gibi toprağında bir şeyler yeşereceğine, bir fidanın çıkacağına inanıyoruz. Yine de biz onun bir fikrini almak istiyoruz. Evet Sayın Emin kardeşimiz. Yeşertelim şu sohbetimizi.
Evet.
Aklına ne geliyorsa istersen türkü söyle. <laughs>
<laughs> Ne oldu günler.
Evet, evet efendim. Mutlaka söyleyeceğiniz bir şey vardır. Neyle ilgili?
Evet. İşte Fatih İlkokulu'nun giriş çıkışı çok can almakta.
Evet, onu az önce belirttik. Belirttik. Peki sizi bu mahallenin ferdi olarak yaşayan bir kişisi olarak en çok rahatsız eden olay, bu bir sosyal olay da olabilir.
Kaldırımlar. Kaldırımlar vatandaşa hiç hak tanınmamış.
Kaldırımlar, evet. Bu kaldırımlardan vatandaşımız bir hayli dertli.
Bu eksikliği çok büyük.
Onu da buradan belirtmiş oluyoruz.
Park eksikliği, buraya bir park yaptılar.
He.
Çok az, çok ufak. Park çocuğa yeterli değil.
Yani yeterli gelmiyor değil mi efendim? Yeterli gelmiyor diyorsunuz. İnşallah bunlar çoğalacaktır elbette.
Bu yalnız 5-0 grubu 5-10 yaş arasındaki gençlere hitap eden, cevap veren bir yer.
He. Hı. He.
Yani daha büyük gençlere.
Siz anladığım kadarıyla istiyorsunuz ki vatandaşımız ailecek piknik yapabilecek şekilde geniş bir yer şekliyle onu mu istiyorsunuz? O şekilde mi? Ben mi yanlış anladım?
Bir spor tesisi, bir futbol sahası, gençleri kahvelerden söküp bir oyun sahası falan, atış poligonu, böyle bir şeylerin gerek olduğunu görüyoruz.
Heh. Tabii. Atış poligonu. Yani gençleri kahvelerden çekelim.
Evet.
Yani sosyal bir uğraşı alanına itelim.
Evet.
Bu tip sosyal tesisler.
Birbirleriyle kaynaştırmaya çalışalım.
Bir tanıyalım ismen.
Hacı Ömer İncimez.
Evet, memnun olduk. Konuyu anladığımız kadarıyla sohbetlerimizden vakıfsınız.
Siz de sağ olun.
Heh.
Ve bizim mahallemizde bir de bu çevre yolu yapıldı aşağı. Bu çevre yolundan ağır vasıta arabaların geçmesi lazım gerekirken bizim mahallemizden geçiyor bu arabalar.
Evet efendim. Hı.
Bundan da mahalle sakinleri olarak rahatsız oluyoruz.
Evet. Buradan da biz bunu iletiyoruz yetkililere.
Tabii efendim, tabii.
Evet.
Teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ediyoruz bu hassas duyarlılığınızdan dolayı.